Sevimli Fil Kent.
Merhaba, benim adım Kent. Ne güzel bir gün değil mi? Bugün pasta yapacağım. Pişirmeye bayılırım. Hadi pişirelim. Karıştıralım. Acaba bu lezzetli koku nereden geliyor? Neredeyse bitti. Woohoo! Bakalım nasıl olmuş? Pastayı harika yapmak için biraz çikolata sosu ekleyelim. Hadi Luke, şimdi keki çırpalım. Sabırsızlanıyorum. Ve işte oldu. Çok lezzetli bir koku geliyor. Hadi gidelim. Woohoo! Vay Kent, bu pasta çok lezzetli görünüyor. Biraz yiyebilir miyiz? Evet, tabii ki yiyebilirsiniz. Ben pasta istiyorum. Ben pasta istiyorum. Ben de. O zaman paylaşmayı öğrenmeliyiz. Pastayı eşit bir şekilde paylaşmalıyız. Peki bunu nasıl yapacağız? Pastayı eşit paylaştırmak için nasıl kesmeliyim? Onu 4 parçaya böleceğim. Bir parça Mumu için, bir parça Luke için, bir parça Tim için, son parça da benim için. Şimdi hepimizde eşit bir parça var. Bu harika. Çok lezzetli. Paylaşmak çok güzel. Merhaba çocuklar. Ben Fil Kent. Bugün nasılsınız? Bugün pizza yapacağız. Oo, çok lezzetli. En sevdiğim yiyecek. La la la. Hadi malzemeyi hazırlayalım. Yaşasın. Pizza yapmayı çok seviyorum. İşte peynirli ve domates soslu pizza. Malzemeyi eklemeye hazırız. Ve işte birkaç tane harf. Pizzanın üzerine harfleri yerleştireceğiz. Oo, alfabe. Şimdi de alfabedeki harfleri kullanarak pizzamızı hazırlayacağız. Yaşasın. Hazır mısınız? Hadi başlıyoruz. İlk harfimiz A harfi. Hangi malzemede A harfi var? İşte burada. Evet, pepperoni. Hadi bütün A harflerine pepperoni ekleyelim. Bravo, harika. Pepperoni'ye bayılırım. Sıradaki harfimiz B harfi. Peki hangi malzemede B harfi var? Oo, diğer favori yiyeceğim zeytin, siyah zeytin. Peki nereye gidecekler? Bütün B harflerinin üzerine gidecekler. Evet, mükemmel. Sıradaki harfimiz C harfi. Hangi malzemede C harfi olduğunu bulabilir misiniz? Bu bir mantar. Sebzeler. Sebzelere bayılırız. Hepsi C harflerine gidiyor. Lezzetli mantar, mantar. Pizzamızda mantar var.
Evet, sıradaki harfimiz D harfi. Domateste D harfi var. Peki nereye gidecekler? Bütün D'lere gidecekler. Bravo! Domates, domates, domates. Şimdiki harfimiz E harfi. Ve işte bir brokoli. Evet, çok sebzemiz var. Hadi onları yerleştirelim. Tada! Pizza çok lezzetli görünüyor. Ve son olarak F harfi. Peynirde F harfi var. Peki peyniri nereye ekleyeceğiz? Evet, ortaya ekliyoruz. İsterseniz fazladan peynir ekleyebiliriz. Biraz pizza yemek istiyorum ve eminim sen de yemek istiyorsun. <laughs> Pizzaya malzeme eklememe yardım ettiğiniz için teşekkürler. Bu çok eğlenceliydi. Tekrar yapmalıyız. Ve daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Tim ve Luke meyve yiyordu. Kent de çok acıkmıştı. Ama yemekten önce Luke ona yapması gereken bir ödev verdi. Kent çizim yapmalıydı. Kent kalemi aldı. Yaşasın! Hadi Kent, dik çizgiler çiz bakalım. Bravo! Dik çizgiler apartmanlar gibi oldu. Şimdi de yatay çizgiler çiz bakalım Kent. Bravo Kent! Yatay çizgiler de yollar gibi oldu. Kent, zikzak çizgiler çizebilir misin? Bravo Kent! Wow! Wow! Zikzak çizgiler de dağlar gibi oldu. Şimdi ne çizsin? Eğri çizgiler çizebilir misin Kent? Aa! Bravo Kent! Eğri çizgiler de deniz gibi oldu. Noktalı çizgiler. Peki noktalı çizgiler çizebilir misin? Pekala.
Noktalı çizgilerde karıncalar gibi oldu. Dik çizgiler, yatay çizgiler, zikzak çizgiler, eğri çizgiler, noktalı çizgiler. Hadi Kent, hep beraber meyve yiyelim şimdi.
Merhaba, ben Kent ve bugün çiftlikteyim. Etrafa bir bakın. Bugün harika bir gün. Çiftlik hayvanlarına bir bakın. Çok eğleniyorlar ve onlarla tanışmak harika. Ama bir dakika, burada tuhaf bir şeyler var. Acaba ne oluyor? Burada bir tavuk, bir keçi, bir inek, bir at ve bir ördek var. Ama bir dakika. Tüm yavrular karışmış görünüyor. Hepsi yanlış yerde. Peki yavruları doğru yerlere koymama yardım eder misiniz? Hadi başlayalım. İşte bunlar yavrular. Tavuğun yavrusuna ne denir? Tay mı? Hayır, tay değil. Ördek yavrusu mu? Yo, bebek tavuklar ördek yavrusu değildir. Hayır. Peki oğlak mı? Hayır, oğlaklar tavuk yavrusu olamayacak kadar büyüktür. Hiç sanmıyorum. Dana mı? Hayır, o da değil. Bu bir civciv olmalı. Evet. Tavuğun yavrusuna civciv denir. Cik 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 cik. Çok tatlı. Peki atın yavrusuna ne denir? Oğlak mı? Hayır. Peki ya civciv mi? Hayır, civciv tavuğun yavrusuydu. Peki başka ne olabilir? Tay olabilir mi? Evet, doğru. Atın yavrusuna tay denir. Harika. Woohoo! <laughs> Peki ineğin yavrusuna ne denir? Tay mı? Hayır, onu bulmuştuk. Tay değil. Peki oğlak olabilir mi? Hayır, hayır. Renkleri farklı. Hayır. Ördek yavrusu mu acaba? Hayır. O zaman... Dana. Evet, bu doğru. İneğin yavrusuna dana denir. Mö.
Peki keçinin yavrusuna ne denir? Dana mı? Mö. <laughs> Hayır. Peki o zaman oğlak mı? Evet, bu doğru. Keçinin yavrusu oğlaktır. Çok şirin. <laughs> Me. Tamam, ördeğin yavrusu ne o zaman? Dana mı? Hayır, dana çok büyük. Peki o zaman civciv mi? Hayır, onu bulmuştuk. O tavuğun yavrusuydu. Ama bu bir kuş, ne olabilir ki? Bu bir ördek yavrusu. Evet, doğru. Tebrikler. Vak vak. Aferin çocuklar. Bütün anneleri yavrularıyla buluşturmayı başardınız. Harikaydınız. Çiftlikte yeni şeyler öğrenmek harika değil mi? Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba, ben Kent, Fil Kent. Günaydın. Şimdi okula gidiyorum. Aha, bu da benim okul çantam. Aa, hayır, okul çantam açık kalmış. İçi boş. İçindeki her şey odama dağılmış. Onları bulmam gerekiyor. Bana yardım eder misin? Kalemim nerede? Onu bulabilir misin? Onu görebiliyor musun? Aa, işte orada. Yatağımın üstündeymiş. Tebrikler. Peki beslenme çantam nerede? Görebiliyor musun? Burada mı? Aha, işte orada. Bravo. Peki boya kalemlerimi bulabilir misin? Nerede olabilirler ki? Burada mı? Yo. Burada mı? Yo. Aa, işte oradalar. Yatağın üstündeler. Harika iş çıkardın. Peki su şişem nerede? Su içmem gerekecek. Nerede acaba? İşte orada. Japon balıklarının yanında. Tebrikler. Şimdi de kitaplarımı bulmam lazım. Acaba nerede olabilirler?
İşte buradalar. Yatağımın tam yanındalar. Ve son olarak topumu bulmam gerekiyor. Bulmama yardım eder misin? Burada mı acaba? Hayır, burada da değil. İşte buradaymış. Onu koltukta bırakmışım. Tebrikler. Bütün eşyalarımı buldun. Yardımın için çok teşekkür ederim. Şimdi hepsini çantama koyuyorum. Woohoo! Bu sefer fermuarı çekmeyi unutmayacağım. Ve işte gidiyorum. Suyu unutmayalım. Hoşça kalın çocuklar. Tekrar görüşmek üzere.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.